Evet sevgili konuklar, anneler, babalar, TVR Havacılığı'nın davetine icabet eden uzaktan yakından bütün misafirlerimiz. Sıra geldi birinciliğin açıklanmasına. Jürilerimizin değerlendirmesi bittiğinde bir birinci seçilecek. Ama tabii ki bu çok zor bir karar olacak. Çünkü az önce de gördüğümüz gibi işte depreme dayanıklı betondan ameliyatlarda kullanılacak robotlara kadar bir sürü icat gördük. Öğrencilerden biri de benim oğlum. O yüzden ben de ekstra heyecanlıyım. Daha fazla beklemeyelim. Jürimizi sahneye davet edelim, sonuçları görelim. Buyurun. Ve mikrofonu da TVR Havacılığın Yönetim Kurulu Başkanı Taner Bey'e bırakıyorum.
Evet. Bizim için tabii zor bir karardı. Jüri olarak bütün icatları böyle bir enine boyuna konuştuk, düşündük. Biz de sonunda şöyle bir karara vardık. Bu yarışmada birinci seçemedik. Yok yok, şimdi bir dakika. Ya birinci seçemedik çünkü şu sebepten kaynaklı. Ya bizim bütün genç kardeşlerimiz, genç mucitlerimiz, yani yaptığı bütün icatlar hakikaten birbirinden değerli, birbirinden kıymetliydi. Hepimizi çok şaşırttılar. O yüzden birinciliği bütün genç kardeşlerimize verdik. Bravo çocuklar, aferin, teşekkürler, tebrikler. Bakın gençler, sizler bu ülkenin, bu güzel ülkemizin geleceğisiniz. İcat Akademisi'nin de ilk öğrencilerisiniz. O yüzden okulumuz vatana, millete hayırlı olsun inşallah.
Taner, Taner, Taner. Taner, 50 bin kişi olmadı ki biz daha. 3 kişi eksiğimiz var. İcat Akademisi'ni açamıyoruz bu şekilde maalesef.
Sefer abi nasıl çözeriz bunu ya?
Veysel'im.
3 kişi bulunur. 3 kişi bulunur. Onu dert etmeyelim. Şimdi şenliği bozmayalım. 3 kişi çözülür.
Gel hadi gel.
Bozmak anlamında söylemiyorum.
Abim haklı. Şenlik devam etmeli. Hem sorun 3 kişiyse eğer, biz de sorunu çözdük sanırım.
Artık akademinin açılmasına hiçbir engel kalmadı.
Hey be, tamamlandı. Sonunda tamamlandı be.
Evet, Taylan Bey, Çetin Bey. Sahneye alalım sizi, fotoğraf çekileceğiz. Hadi açılışı yapacağız.
Abi buyurun.
Hadi gelin, gelin, gelin.
Hadi çocuklar.
Çocuklar da.
Çocuklar hadi hep beraber koş. Koş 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 gel. Gel.
Ben sen... Dur müsaade edin.
Gel bakayım, güzel bir fotoğraf çek, güzel çekelim.
Hadi geçin bakalım.
Bozkırın ortasında yepyeni bir çiçek açmıştı o gün. Dedim ya hani çocukluğun masumiyeti bütün yaraları sarar diye. Çocuk kalbi. Bu dünyayı güzelleştirecek tek şey bu bence. Dünyaya çocukluğun penceresinden bakabilmek. O tül perdenin, o çiçeklerin ardından görebilmek. Baktığın her şeyi güzelleştirebilmek. Dokunduğun her şeyi iyileştirebilmek. Çocuk kalmak. Çocuk gibi bir kalbe sahip olmak. İşte onlar öyleydi. Babam, Selma annem, Veysel amcam, Ramazan amcam, Asuman yengem, Cemile yengem. Onların çocuk gibi masum bir kalbi vardı. Ve bu kalp güzelleştirdi bu bozkırı. Bu masumiyet yeşertti orayı. Nice masum kalbe. Çocuk kalbine yer açarak. O gün o okula bakarken, oraya toplanan öğrencilere, anneme, babama bakarken bir kere daha dedim. Dünyayı bu masumiyet kurtaracak. Dünyayı masumca sevgiler, masumca bakışlar ve masumca dualar kurtaracak.